Şimdi bölgemizin değerlerinden, abilerinden Sayın Süleyman Gündüz Bey'i selamlama konuşmaları yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Bu alkışa ben çıkmazdım Süleyman abi. Bilmiyorum.
Sayın Başkan, değerli hazırun, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu hafta sonu idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerifinizi şimdiden tebrik ediyorum. Dernekpazarı ve Mahalleleri, eski adıyla Köyleri Vakfı'nın burada hem kültür hem de eğitimde yardımlaşma münasebetiyle düzenlediği toplantıda beraberiz. Ben Dernekpazarı Vakfı'nı kurmuş olan bütün arkadaşlara, dostlara teşekkürlerimi iletiyorum. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olanlara da Rabbim katından şifalar indirsin diyorum. Evet, yani bir kış günü hem de soğuk bir İstanbul e, akşamında hem dayanışma hem de yardımlaşma için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepimizin, hepimizin eğitim süreçlerinde bir kısım öyküler vardır. Yani biz zaten toprağı kıt, imkanları dar olan bir coğrafyada yetişmiş insanlarız. Dolayısıyla bu coğrafyanın imkan ve kabiliyetleri ailelerimizin bizi tek başına eğitmesine müsaade etmiyor. Onun için katkılara ihtiyacımız vardır. Ülke olarak baktığımızda da bu tür katkıların son derece önemi var. Az önce başkan dedi ki, bizler de dedi öğrenciliğimizde, yani tıp fakültesinde okurken bir birçok cemiyetin, derneğin ve vakfın katkılarıyla o eğitimimize devam ettik. Bunlardan bir tanesi de benim. Yani bu tür katkılarla, bu tür yardımlaşmayla eğitimimizi devam ettirdik. Nihai olarak o eğitimin karşılığında insanlar çalışarak, başararak ülkelerine ve insanlığa hizmet edebilecekleri bir seviyeye ulaşarak göstermiş olurlar. Zaten katkılarımızın, paylaştıklarımızın karşılığını almış oluyoruz. Bizler, bizler paylaşmayı öngören bir inancın mensuplarıyız. Biriktirmeyi değil, paylaşmayı öngören bir inancın mensuplarıyız. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bir ayette mealen şöyle der.
Resul-i Ekrem Efendimiz'e yönelik. Der ki sana neyi infak edeceklerini, yani neyi bağışlayacaklarını sorarlar. De ki ihtiyacınızdan arta kalanı. Dolayısıyla biz paylaşma ve dayanışma ülküsü üzerinde, inancı üzerinde oluşmuş olan bir topluluğuz. Paylaştıkça çoğalanlarız. Benim hayatım, benim hayatım savaşlar ve doğal felaketlerle geçti. Birçok savaş ve doğal felaket gördüm. Bunların içinden size küçük bir örneklik vereceğim. Bizim coğrafyamızda yetişmiş olan insanlar kesinlikle onlarla dayanışmaya girdiğinizde başaramayacakları hiçbir şeyin olmadığını söyleyebilirim. iki bin iki tarihinde Siyonist İsrail rejimi ile Filistin arasında Siyonist İsrail sorununun çözümü için arabuluculuk yapmak üzere devreye girmiştim. O zamanlar Dayanışma Vakfı'nın başkanlığını yapıyordum. Filistin Devlet Başkanı Yasser Arafat'la görüştüm. Sonra İsrail Dışişleri Bakanı Şimon Peres'le görüşmüştüm. Şimon Peres'e bizim bölgemizin insanlarını örnek verdim. Dedim ki sizler Filistinlileri katlederek, onlara zulmederek onları baskı altında tutmaya çalışıyorsunuz. İnsanlar korku eşiğini aştıkları zaman ateş topuna dönerler. Nitekim bugün olduğu gibi. Yapmanız dediler ki dedi, ne yapmamız gerekiyor? Dedim ki onları anlamanız gerekiyor. Bunun için de dedim size örnek olabilecek bir topluluğu gösterebilirim. Dedi ki kim bunlar? Dedim efendim Dernekpazarı ve Çaykara'da yaşayanlar. Bunlar size örneklik oluşturabilecek meziyette insanlardırlar. Bu insanlar dünyanın neresine gönderilirlerse gönderilsinler. Yani Dernekpazarı ve Çaykaralılar. Her gittikleri yerde değişmeden o topluma intibak edip o toplumu yön-, yönlendirme ve yönetme kabiliyetine sahiptirler. Zaten büyük bir metropolün içinde böyle bir dayanışma ve paylaşma toplantısı, bir dayanışma ve kültür toplantısı düzenleyebilmek de bunun en önemli örneklik, örnekliklerinden bir tanesidir. Ben iki bin iki yılında parlamentoda görev gördüm. O zaman parlamentoda altmış dört tane Trabzonlu milletvekili vardı.
Yani dört yüz elli milletvekilinin içinde altmış dört tanesi Trabzonluydu. Ülkemizin farklı coğrafyalarından gelmişlerdi ve onların büyük bir kısmı da Çaykara ve Dernekpazarı orijinliydi. Bu da önemli bir şeydir. Bu dayanışmanın ve paylaşmanın ne kadar anlamlı olduğunu e, söyleyebilirim. Peki dedi, bunların ne tür meziyetleri var? Nerede görüldüler? Dedim, memleketin, Türkiye'nin hangi bölgesine giderseniz gidin, bir Dernekpazarlı, bir Çaykaralı'ya rastladığınızda mutlaka o toplumun en saygın kişisi haline dönüşmüştür. Ve o toplumun güvenini kazanmıştır. Sizin bunlardan alacağınız çok büyük örnekler vardır. Bundan dolayıdır ki bana bir selamlama şeyi verdiler, zamanı verdiler ama şunu söyleyebilirim. Bundan dolayıdır ki yardımlaşmayı asla eksik etmeyin. Mutlaka paylaşın. Unutmayın. Allah sizi biriktirdiklerinizden çoğaltmayacak. Allah sizi paylaştıklarınızdan çoğaltacak. Öteki dünyada sizinle birlikte olabilecek olan şeyler sizin başkalarıyla olan paylaşımlarınızdır. Güzel bir yüz, güzel bir tebessüm de bir paylaşmaktır. Ekonomik imkanları da paylaşmaktır. Unutmayın, Allah vaadinden asla dönmeyendir. O paylaştığınız zaman size onun iki mislini verecek. Bir örneklikle bunu bitirmek isterim. Büyük mutasavvuf Ubeydullah Ahrar-ı Veli, kendisi Taşkentlidir ama Semerkant'ta ömrü geçmiş, bugün de mezarı Semerkant'tadır. İstanbul'un fethine önemli bir ekonomik katkıda, hem manevi hem de ekonomik katkıda bulunmuştur. Kendisine, kendisine şu soru sorulur. Derler ki, ey Ahrar-ı Veli Hazretleri, sen nasıl oluyor da bu kadar çok paylaşıyorsun ama zenginliğinden hiçbir şey eksilmiyor? O da cevap veriyor. İyi bir ziraatçı, iyi bir tüccar. Ubeydullah Ahrar-ı Veli, Allah ona rahmet eylesin. Diyor ki, ben ekinimi ekiyorum, kendi ihtiyacımı ayırıyorum, geri kalanı ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyorum. Paylaştığımın iki katını Allah bana veriyor. Verdiğini paylaşıyorum, paylaştığının iki katını veriyor, dört katına çıkıyor. Onu paylaşıyorum sekiz katına. O o kadar büyük bir hazineye sahip ki evreni yaratan odur. Benim onunla yaraş, yarışmak, yarışma İmkanım yok. Unutmayın, paylaştığınız kadar çoğalırsınız. Bunu asla unutmayın. Zaten bu gece bir paylaşım ve bir de dayanışma gecesi, bir de kültürümüzü ihya etme gecesidir. Zaten arkadaşlar kemencelerinin akortlarını yavaş yavaş sağlıyorlar. Ben sözümü daha uzatırsam onları engellemiş olacağım. Efendim, şimdiden tekrar Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ramazan paylaşma ve dayanışma ayıdır. Asla bunu unutmayın. Ben bu geceyi tertiplemiş olan bütün arkadaşlarımıza, vakıf yöneticine, başkanına ve yöneticilerine, bu ana kadar bu vakfı getirmiş olanların hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet, konuşmalarından dolayı Süleyman Gündüz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Erdem, Fatih.